Payitahttan Vezir Ayas Paşa'nın mektubunu getirdim hünkârıma. Hemen vermem lazım.
Yakıp yıkmak neymiş size göstereceğim melunlar.
Mustafa Paşa, derhal malumat ver.
Hünkârım, Yeniçeri ağası Mustafa Ağa'nın kışkırtmasıyla kışlalarından çıkanlar önce esnafın dükkanlarını, sonra Ayas Paşa'nın sarayını, sonra limandaki malları. Yani bütün şehri yağmaladılar, Bab-ı Hümayun'a yığıldılar. Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın azlini isterler. At meydanındaki İbrahim Paşa sarayına da saldırdılar.
Benim evime, aileme mi saldırdılar? Saraydan haber var mı?
Yok hünkârım. Ayas Paşa bostancılarla asilere direniyor.
Yeniçeri ağası Mustafa'ya derhal haber yolla. İsyanı durdursun. Onu Topkapı'ya bekliyorum. Dertlerini dinleyeceğim.
Hünkârım, saraya giderken deniz yolunu kullansanız. Emniyetiniz için.
İsyanı durdurdum. Yeniçeri kışlasına dönüyor. Sarayda kayıp var mı? Zarar ziyan nedir onu söyle.
Yeniçeri ağası Mustafa başındaydı isyanın. En büyük destekçisi Reisülküttab Haydar Efendi ile birlik olup baştan çıkardılar ocağı. Yaktılar, yıktılar, talan eylediler mahalleleri. Benim sarayım da dahil buna. Bostancılar ve baltacılarla canla başla mücadele edip asileri püskürttük. Ölü yok. Birkaç yaralıyla geçti bu felaket. Lakin esnafın ve Frenk tüccarın zararı fazla.
Validem, haremim?
Mahzenlere indirdik hepsini. Orada koruma altına aldık. Şükür, hepsi iyiler. Dairelerine geçtiler.
Âlâ.
Lakin Hatice Sultanımıza ulaşamadık. Sarayında mahsur kaldı. Az evvel muhafızları oraya sevk ettim.
Atımı hazır tutsunlar. Hatice Sultan'ı almaya bizzat gideceğim.
Hünkârımız hemen Hatice Sultan'la ilgilenecektir. Tez zamanda haber gelir, meraklanmayın.
Validem? Validem geçti, üzülmeyin artık.
Hatice'mi getirdin mi?
Mahsur kalmış, lakin içiniz rahat olsun. Ben birazdan ellerimle gidip getireceğim Hatice'mi. Hürrem, şehzadelerim nasıllar?
E, seninle gelmediler mi?
Mustafa huysuzlandı diye ben onları önden gönderdim. Çoktan burada olmaları lazımdı.
Eyvahlar olsun!
Süleyman.
Hürrem! İyi misin? Şehzadelerim nasıl?
Şükürler olsun. Kurtulduk.
Hatice'm?
Herkes yukarıda.
Hünkârım.
Baba.
Mustafa'm, Mehmet'im. Hatice'm.
Baskından kaçmaya çalışırken merdivenlerden düştü. Allah'tan sultanımız kurtuldu. İyileşecek. Lakin
Hünkârım, bebeğimi öldürdüler. Kaybettim onu.
Hadi.
Hünkârım.
Yorma kendini. Sana burada iyi bakacaklar, merak etme.
Hünkârım, Leo hemen hana gidelim diyor.
Kıpırdamayın buradan. Biraz düzelsin öyle gidersiniz. Ben hatunları çocukları alıp saraya dönüyorum. Hekim, hizmetli, her şey var burada. Çekinmeyin, kalın.
Leo memleketine dönecekti. İsyan başlayınca kaldı, yetişti benimle buraya. Ama şanssızlık işte. Hatice Sultanımızın acısına mani olamadık hünkârım. Bağışlayın bizi.
Daha ne yapacaksınız Nasuh Efendi? Allah sizden razı olsun. Siz olmasaydınız nice olurdu halimiz. Ailemi koruyup kolladınız.
Allah onlara uzun ömürler versin.
Amin.
Hünkârım. İsyan eden kul cezalandırılmazsa Yeniçerinin bıyığını balta kesmez. Size ve ailenize bu zulmü reva görenler elbet layığını bulacaktır.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Ağalar geldiler mi?
Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmayı bekliyorlar.
Derhal görüşmek istiyorum. Lakin burada değil. İkinci avluya gelsinler. Ayak divanında toplayacağım.
Anladım hünkârım.
Reisülküttab Haydar Çelebi'yi de çağırdınız mı?
Burada hünkârım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Evvela Yeniçeri kullarımın sıkıntılarını dinlemek isterim. Benden muradınız nedir?
Hünkârımız, Yeniçeri Ocağı sizin de mensup olduğunuz yiğitlerin, kahramanların ocağıdır. Hayli zamandır sıkıntılarımızı yüksek eşiğinize duyurmaya çalıştık. Lakin sesimizi duyuramadık sedaret makamına. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri sesimizi size duyurmadığı gibi paşamız bizi dinleme tenezzülünde dahi bulunmadı. Ocak kaynıyor, sefer ister, penç ister dedik.
Arzumuz odur ki yüce makamınızdan Vezir-i Azam İbrahim Paşa azledilsin, sefere çıkılsın.
Bitti mi?
Böyle bir hadisenin bir daha vuku bulmaması için taleplerimiz bunlardır.
Yeri ve göğü yaratan Allah şahidim olsun ki ailem bir daha asla bu hakarete ve bu zulme maruz kalmayacaktır. Her kim ki buna cüret ederse bedelini canıyla öder. Reis Sülküttab Haydar Çelebi, derler ki sen de bu ihanetin içindeymişsin.
Haşa hünkârım. Benim ne haddime? İftira. Ben ocakla onları dizginlemek için irtibat halindeydim. Hünkârım, iftira. Hünkârım affedin beni.
İrademdir. Kullarım Yeniçerilerin ulufelerine terakki yaptım. iki yüz bin altın dağıtılsın. Yakılan, yıkılan yerler tamir edilsin. Esnafın zararları tazmin edilsin.
Hünkârım.
Pargalı. Neredesin sen? Gözümüz yollarda kaldı.
Yeniçeri şehri yakıp yıkmış. Yolda haber aldım. Zor zamanlar yaşadınız. Yanınızda değildim. Üzgünüm hünkârım.
Doğru duymuşsun. Felaketin eşiğinden döndük. Sen Mısır'dasın, ben Edirne'deyim. Yokluğumuzu fırsat bildi hainler.
Saraya kadar dayanmışlar. Hareminiz iyidir inşallah.
İsyan esnasında validem, evlatlarım, cariyelerim mahzenlerde saklanmışlar. Hatice'm, kıymetli kardeşim kendi sarayında mahsur kalmış.
Sultanım,
Kaygılanma. Sağlığı iyi, burada. Matrakçıyla Leo Efendi'ye borçluyuz canını. Sadece onu değil, Hürrem ve şehzadelerimi de kurtarmışlar.
hünkârım, kötü bir şey mi oldu?
Hatice'm has bahçede. Nicedir seni bekler. Siz hasret giderin, bilahare konuşuruz devlet işlerini.
Müsaadenizle.
Hoş geldin Hürrem Sultan.
Hünkâr.
İbrahim Paşa gelmiş nihayet.
Evet. Hatice'min yası biter inşallah.
Hmm. Rüyalarıma giriyor. Kabus gibi. İnsan unutamıyor o geceyi.
O gece canını hiçe sayarak Hatice'me ve şehzadelerime nasıl siper olduğunu biliyorum. Senin canın da bana aittir Hürrem'im. Seni her türlü melanetten korumak benim boynumun borcu.
Senin canın da benimdir Süleyman. İyi bak kalbime. Çık çık.
Pargalı, gel.
Hünkârım,
Hatice'm nasıl?
bir hayli üzgün. Teskin olması biraz vakit alacak.
Ya sen?
Sultanımın kederi yanında benim kederim. Erkek efkârını unutacak çok işle meşgul. Lakin anne sadece bu felaketi düşünerek yaşıyor.
Zaman Pargalı. Bu hususlarda en iyi ilaç zamandır. Geçecek elbet.
Leo Efendi gelmiş. Hasbahçe'de huzurunuza kabulünü bekler hünkârım.
Pekala.
Divan kapısında Venedik elçisi bekliyormuş. Ben de onunla görüşeceğim. Bakalım neler isteyecek.
Ne isteyeceğini söyleyeyim ben sana. Bu isyanda en çok onların malları, depoları zarar gördü. İmdat diyecektir. Onu ödemeyeyim, bunu ödemeyeyim, vergileri ödemeyeyim. Sen bakarsın çaresine. Lakin Monşenigo'yu çok yalvartma. Kafir de olsa malları devlet-i aliyenin koruması altındadır.
Yaran nasıl Leo?
İyileşti hünkârım. Hatırlayınca sızlıyor.
Hatırlama sen de. Unut Leo. Canını sızlatan şeyden ancak unutarak kurtulabilirsin.
Hünkârım, izin verirseniz resim bitince gitmek istiyorum. Kırım'ı özledim. Ailem, evim.
Vakti gelince gönderirim gidersin. Aileni de görürsün. Lakin şimdi değil. Sana bir vazife vermek niyetindeyim. Saraya, nakkaşhaneye aldıracağım seni. Maaşın da olacak, evin de olur. İstersen aileni de getirtirsin. Seni burada baş gözde ederiz.
Ama hünkârım,
Mevzu kapanmıştır Leo. Haydi başlayalım. Sümbül Ağa!
Hünkârım.
İbrahim Paşa nerede?
İbrahim Paşam sarayına gittiler efendim.
Âlâ. Âlâ. Hatice'mi yalnız bırakmasın bu aralar. Leo Efendi, sıkıldım ben. Bugünlük bu kadar yeter. Ben de saraya gidip Hatice'mi görmek istiyorum. Arzu edersen gelebilirsin.
Hünkârım affedin beni. Şehzadelerimi ihmal ettim bugün. Onlara meşgul olayım. Akşam birlikte yemek yeriz. Terasta hazırlatırım.
Pekala, ben gidiyorum. Akşama gelirim. Hatice'm, evine döndün, iyi misin? Yüzüne renk gelmiş sonunda.
Hünkârım şeref verdiniz. Siz gelince elbet yüzüm gözüm parlar.
Paşa, seninle Mısır'da yaptıklarını tafsilatı konuşmadık henüz. Anlat bakalım.
Nasıl arzu ederseniz hünkârım. Mısır'da yeni bir kanunname hazırlatıp uygulamaya koydum hünkârım. Önümüzdeki sene itibariyle Mısır eyaletinin harcamalarından artan beş yüz bin altın irsaliye olarak gönderilecek. Bu gönderilen irsaliye Cebri Hümayun harçlığı olarak sizin özel hazinenize ayrıldı.
Âlâ.
Bu Mısır bahsine bile ara döneriz. Venedik balyozu ne dedi? Ne istedi? Çok mu ağladı?
Tam tahmin ettiğiniz gibi. Tüccarların uğradığı zararlardan bahsettik. Hepsinin karşılanacağını söyleyince rahatladı. Lakin vergilerden kaçış olmayacağını tebliğ edince yüzü düştü tabii. Velhasıl size teşekkürlerini iletti ve gitti.
Sen de az zalim tüccar değilsin Pargalı.
Görüşmemiz sırasında elçi bir tüccardan bahsetti hünkârım. Alevize Gritti. Size bu soy ismi kimi hatırlatıyor hünkârım?
Venedik doçu Andrea Gritti. Aynı sülaleden mi?
Özbeöz oğlu. Bizim limanlarımızda büyük depolar işletiyormuş.
Venedik doçunun oğlu burada yaşıyor ve bizim haberimiz mi yok?
Babası yirmi beş otuz sene evvel burada balyozmuş. Bir Rum dilbere aşık olmuş. Alevise Gritti bu Rum kadından. Çocukluğu burada ve Venedik'te geçmiş. Zaman sonra babası kral olunca Venedik'teki kardeşleri onu yok saymışlar, uzak tutmuşlar. Katolik nikahlı analarını korumuşlar ve onu reddetmişler.
Bu şahsiyetle muhakkak tanışalım Pargalı. Bu baba oğlun arasına bir de biz girelim bakalım.
Hünkârım, size yemek hazırlattım. Birlikte yiyelim. Ve bu gece bizi bırakmayın. Sizi ağırlama şerefine nail edin. Burada kalın. Sabah da sizi görme saadetini bahşedin.
Yemek istemem, meyve kafidir. Sen istersin de ben kalmaz mıyım Hatice'm? Kendimi bu saadetten mahrum eder miyim?
Hünkârım, bizi mesut ettiniz. Saraya haber verelim de sizi beklemesinler.
Hemen dairenizi hazırlatıyorum hünkârım.
Validem bu geceyi kıskanacak. Ben neden yoktum diyecek.
Hünkârım, başka bir arzunuz var mı?
Yok. Kal.
Hünkârım, izin verin hazırlanayım.
Lüzumu yok.
Çekilebilirsin.